Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Magosa'nın en güzel, en güzel yeri olan Pizza Bella'dayız. Erdoğan kardeşimin yanındayız. Geçenlerde de geldik. Güzel program yaptık burada. Pizzaların en lezizi burada. İncecik pizzasıyla karışık soğan var içinde, paprika var içinde, domates var içinde, peynir var içinde, uh, mantar var, sucuk var, salam var. Öyle bir lezzet. Kaybolmadan incecik hamurla yapılıyor burada. Pizza Bella. Pizza Bella'da bir defa menü sınırsız pizza diyor. Açık büfe, salata, makarna, sarımsaklı ekmek on iki T L. Allah Allah, ucuz ya, sudan ucuz Kur'an'ıma. Değil mi? Sudan ucuz değil mi? Siz devamlı geliyor musunuz buraya? Pizza Bella'ya geliyor musunuz devamlı?
Evet, geliyorum ama Türkçe çok az biliyorum ben.
E olsun, konuşuyorsun şimdi. Nasıl Pizza Bella lezzeti?
Çok güzel yani, evet.
Çok güzel. Nerelisin sen?
İran.
Ha, İranlı kardeşimiz de beğenmiş pizzayı.
Evet.
Bak le- lezzeti nasıl?
Çok güzel, ben çok hoşuma geldi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bak ne güzel, sen Türkçe bilmiyor musun? Bilmiyor. Güzel mi pizza?
Evet.
Güzel. Pizza Bella de bakayım. Pizza Bella.
<laughs> Pizza Bella.
Hadi bakalım Pizza Bella. Evet. Pizza Bella'dan bir de La Favorita. La Favorita. mister Chicken. Yani burada tavuğun kralı da var tabii. Erdoğan Baba da. Mehmet Ali kardeşim var burada. Uf, bana bir tavuk yapmış. Hiçbir yerde yemesin o tavuğu. Yemin ediyorum. Hele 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 acısını bir katmış. Onun şimdi kelinden öpeceğim, kelinden. Mehmet Ali kardeşimizin. Evet, Pizza Bella, sınırsız pizza, açık büfe, salata, makarna, sarımsaklı ekmek on iki T L. Sudan ucuz, lezzet burada. Güler yüz personel, lezzet durağı burası. Magosa'da pizza yiyeceksiniz, buradan başkası yok.
Tavuk da yiyecekseniz mister Chicken, Mehmet Ali kardeşimiz yanında bizim lezzetli tavuklarımız zaten biliyorsunuz kırnı piliçleri sponsorumuz sağ olsun. Onun tavuğuyla burada tavuklarını yiyoruz. Tavuklar yeniliyor. Kırnı piliçleri. Ee, içecekler ise yine bizim Pepsi'miz. Pepsi'miz tarafından içiliyor. O da bizim sponsorumuz biliyorsunuz. Pepsi iç, böyle sinirsiz kal. Güzel sıcak havalarda bunu içeceksin. Evet. Efendim Pizza Bella'da biraz sonra güzel bir muhabbetli bir program yapacağız babayla. Bizi izlemeye devam edin. Pizza Bella, mister Chicken hepsi bir arada. Biri Mehmet Ali, biri de Erdoğan Baba. Haydi bakalım Pizza Bella.